Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bazı takipçilerim tamam eyvallah challenge yapıyor, çok eğleniyoruz. Fakat senin az kadrona maçlarını özledik. Az kadrona maçları at diyenler olmuş. Onlara özel az kadroyla maçlar yapacağım arkadaşlar. Ve bu videonun ana konusu, en büyük sorusu. Ben bu soruya bir türlü cevap veremiyorum. Sizden fikir almak istedim, bana yorumlarınızı yazın. KAKA mı, Cruyff mu, Ronaldinho mu? Hangisini ofansif orta sahada oynatmalıyım? Bakın bu 3 adam. 3 arasında hiçbir şekilde karar veremiyorum. Diyorum ki Kaka'yı oynatayım, aşırı hızlı. Diğer ikisinden bayağı hızlı bir oyuncu. Çapraz bacak dönüşü var ve sert şutları muhteşem. O konuda 10 üzerinden 10. Sonra diyorum ki ya Ronaldinho'yu oynatayım. Plaseleri muhteşem ve bu adam tam orta saha gibi oynuyor ve geriye de gelebiliyor. Faydası da var bunun diye düşünüyorum. Sonra diyorum ki Cruyff'un da bileği çok sağlam. Çok iyi top tutabiliyor ve ofansif iki forvete yardımcı oluyor. Atak yönde bana bayağı faydası oluyor. 3 oyuncunun da mükemmel artıları var. Üçü de harika. Fakat ben bir türlü hangisini oynatacağıma karar veremedim. İlk yarı hangisini oynatayım, ikinci yarı hangisini oynatayım? Bana yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Bana tavsiye vermiş, bana akıl vermiş olursunuz. Kesinlikle yorumlarınızı okuyacağım. Benim için çok önemli bir konu. Çünkü bir türlü karar veremiyorum aga. Sanki üçü de benim çocuğum gibi. Birini alsam öbürünü üzülüyorum, öbürünü alsam öbürünü üzülüyorum. Siz kimleri alırsınız ya da ben kimleri almalıyım yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ve az kadromuza, turnuva kadromuza onlar maça geçelim. Oynat bakalım. Ya 3'tür 800 derece adam geliyor. İkisini yendik neyse, artı 2 artı 2 aldık da biri de geçersiz saydı. Onları paylaşmak istemiyorum. Daha güçlü bir rakip gönder bize. Konami daha güçlü, daha güçlü böyle. Güncelle gönder abi. Tamam al portakal suyu buyur. Severim abi. Hadi bakalım. Hatay'a buradan sevgiler. Bakalım abi Rummenigge açtı. Forlan da yukarı bakıyor da ben Forlan ne zaman oynatsam pişman oluyorum. Gene de oynatacağım. Gene de oynatacağım. Bakalım abi şöyle tıkladık. Rakipte Owen var, Ronaldo var, Messi var. Gayet iyi ileri at. Defans hattında da görmediğimiz bir isim genelde Pique'yi koymuş. Güzel, kadrosu güzel. Ve Deschamps oynuyor. Ayrıyeten benim hocamın adı Corini arkadaşlar. Corini ile oynuyorum. Haberiniz olsun, çok soranlar oluyor. Bir de bir tane PUBG videosu attık Allah aşkına. Remzi Kamalak değişti. Remzi Kamalak'ı kaybettik. Remzi Kamalak da artık PUBG'ci oldu. Biz seni PES atıyorsun diye söylüyoruz. Oğlum eğlendik ya bir kere. Belki başka zaman da eğleniriz yani. Takmayın. PES mobili bırakmam kanka. Allah'tan bir şey olmaz sürece bırakmam. Rummenigge bıraktı Kaka'ya. Kaka bak. Oo. İzle izle izle. Oo, sert rakip severim. Severim. Şimdi beynimizin %100'ünü kullanırsak ne olur adlı çalışmaya başlıyoruz. Bak şimdi.
Ya biz valla bizim beyinde iş yok kanka. Aha. Alırım. Ver ver ver. Eyvallah canım. Ver. Forlan harikasın. Rume'ye indir gülüm, indiremedim. Varan orada ayak koyabilir mi? Koyamadık. Jorginho ayak koyamadık. Kime neye niye ayak koyuyoruz ki biz kanka? Kimseye hiçbir şey yapamadığımız. Lan ne cümle kuramadım ben. Lan cümle kuramadım, cümlesini kuramadım ya. Of. Al. Geri. Hakaret etmeyeceğim. Hakaret etmeyeceğim. Hadi. Cross indir gülüm. Jorginho. Aba. Aba. Aha. Bak Owen atarsa yandık bu arada. Bak Beckenbauer çektim geri. Çünkü kaçmasın Ronaldo abi. Evet. Abi haydi Ronaldo okula diyoruz. Ronaldo'lar evden kaçmasın diyoruz. Çeh neler yapıyorsun be. Şimdi kanka rakip harbi sağlam oynuyor şaka maka. Aha Cafu. İzle şimdi. Bütün sükunetimizi koruyacağız. Vieira bıraktı Kaka'ya. Kaka harikasın. Forlan Patırt. Güzel. Kaka mı? Cruyff mu? Ronaldinho mu sizce? Hadi bakalım. Kaka şimdilik bir asist yaptı. Gayet de ofansif. Forlan bıraktı Beckham'a. Ay geri oyna geri oyna geri oyna. Tamam tamam. Şimdi şuradan böyle bir... Oy şut çekesim geldi de gole gideceğim. Olmaz. Başka zaman çekersin. Bunu da atamadık. Kaka bastırır mısın gülüm? Bastıramadım mı? Kante sen bir şeyler yapalım sana. Tamam. Ne vereyim abime? Po! Aga be. Olmadı. Tamam. Tamam bir şey olmaz. Abi aşağı çekiyorum. Ver. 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 Anam. Uf Beckenbauer. Hiçbir şey yapamadı ki. Aha geliyor. Arkadaşlar adam geliyor offside. Evet. Offside'a düştüğün dakikadan utan. Bir şey demiyorum ben sana. Hadi bakalım. Çeh. İndir abi. Hop. Aa, adam anladı abi. Adam zeki çıktı abi. Kaç. Bak şimdi. Şurada Kaka çok güzel. Aa bak. Tekrar abi. Kaka sen nasıl bir şeysin öyle ya? Adam var ya iğne deliğinden geçiriyor ya. Şimdi patlayacak. <laughs> Ver. Ver. Kaka gidiyor. Kaka. Onu da mı geçir? Onu da geçir gel bir de bak. Neyse ben ne diyorum? <laughs> Tövbe estağfurullah. Çok çok gaza geldim. Ay. Ne oldu lan orada? Eder Militao Beckham yanına gitti. Kante'den dönerse alırız. Aa bizde. Bizde her zaman bizde olur böyle toplar biliyorum. Vieira bıraktı abi Kaka'ya. Kaka.
Oy, bir çapraz bacak dönüşü yapmaya çalıştık. Olmadı. KAKA çok güzel aldı bu arada. Campbell, Gerrard, Kaka'yı gördü. KAKA koşar mısın oraya? Oo abi sen nesin bu arada? KAKA sen nesin bu arada? Abi adam bırakmıyor. Abi adam bırakmıyor. Bu golü hak etti. Abi 5 kişi falan düşürüyor lan, psikopat bu. KAKA kendine gel kuzum. Kurban olurum sana. Böyle bir şey olabilir mi ya? KAKA the yargı meşin ya. Abi şu. Evet, ilk yarı 2-0 bitti. Rakip gayet sağlam. Biz de bayağı boş yaptık. 3 şutumuz var. 3 kaleye bulmuş. 2 golümüz var. %86'lık bir isabetli pas oranımız var. Rakibe şut şansı tanımamışız. Portakal suyunu severiz demiştim kanka. Hadi bakalım. Şincik bak şimdi. Vieira'yı geri çekiyorum. Jorginho, Messi, Ronaldo. Aa, ver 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 ver. Yapma yapma yapma. Beckham var. İndirir misin? Teşekkür ederim gülüm. Carlos. Şurada Vieira'yı gördük. Gördük mü? KAKA kaçar inceden. Hadi bakayım. KAKA çapraz bacak dönüşü. KAKA bunu at hadi. Abi bayılıyorum ya şuna. Alıp böyle var ya sevesim var. Nasıl bir adamsın sen? Arkadaşlar benim tercihim Kaka'ya biraz daha yaklaşmaya başladı. Ama koskoca Ronaldinho da yedek bırakılmaz ki. Cruyff ne yapacak? Kadro dışına çıkar mı lan Cruyff? <laughs> Bunu gördük ya ben çapraz bacak dönüşü yapasım var. Gerrard. Gerrard. Aha şurada bir şey gördüm. Rume bıraktı aşağı Kaka'ya doğru. KAKA koşuyor. KAKA çok hızlı. KAKA. KAKA yukarı çapraz bacak dönüşü yaptı. Oradan geçti. Buradan geçti. Hadi lan oradan. O neydi lan öyle? Abi. Artık birinci ofans orta saha KAKA olacak abi. Vallahi bilmiyorum, Ronaldinho kusura bakma. Abi adam durdurulamıyor lan. Aha bir de kaçtın mı lan? Hadi canım. Şimdi şöyle çektik. Bıraktı Kaka'ya. Kaka'dan Rume'ye. Rume çok güzel gördü Forlan'a. Ben niye Kur'an kursuna gelmiş gibi oturuyorum? Bir yaslan kanka ya. Bir yaslan ha. Tamam. Rummenigge bıraktı abi Kaka'ya. KAKA topuk pası Vieira'ya. Vieira çok güzel gördü Kaka'ya. KAKA. O Varan geldi. Vieira bıraktı Kaka'ya. KAKA durdum bilerek. <laughs> Ben cıvıttım biraz. Ben cıvıttım biraz. Aba adam kaçtı. Yersem gerizekalıyım. Yersem gerizekalıyım.
Kendinize böyle küçük eğlenceler çıkartabilirsiniz PES oynarken. Daha ben video dışında neler diyorum yersem. <laughs> Hırs yapıyorum işte. Kakacım seni alkışlatıyoruz gülüm. O muhteşem golünden sonra eline koluna sağlık. Cruyff'u alıyoruz. Owen alıyoruz. Çünkü süper yedek. Ve Torres'imizi aldık. Devam. Çok tatlı bir maç. Çok tatlı bir maç. Abi Şimdi Owen indirirsen Cruyff'a. Cruyff, Torres. Torres bıraktı Owen'a. Owen abi çok erkenci davrandık. Acele ettik. Başarılarımızın devamını diliyorum. Bir daha olmaz inşallah. Şimdi çektik abi Kroos. Oo bende. Nasıl bende değil ya? Kaka ne yapıyorsun sen? Sevdiğin adını mı yazmaya çalışıyorsun sahaya manyak? Hadi bakayım. Owen geliyor. Owen, Owen. <laughs> Ay gelemedi ki, gelemedi ki. Abi Cruyff, Alphonso Davies bir şeyler yapabilir miyiz? Bir gol daha var ha. Bir gol daha var ha. Kaderimize yazılmış gibi. Kanka oo bak. Gördün mü Torres'in kaçtığını? Torres'in indirişini gördün mü? Owen'un vuruşunu gördün mü? Kalecinin kurtarışını da gördün. Her şeyi de anlatmayın kanka bak ya. <laughs> Hadi bakalım. Kanka güzel orta gol getirir de. Yok ya. Bir korner golü de yakışır ya. Yakışır. Böyle Carlos'la böyle patırt diye vursak. Şu şekilde şöyle yapacağız abi. Cafu çektik şöyle. Bıraktı. Carlos'a bıraktık. Carlos. Ama var ya arada iki oyuncu var. Onların böyle arasından böyle kıvrıldı ama olmadı. Abi indirir misin Beckenbauer? Teşekkür ederim. İndiremedin ki lan. Geri alıyorum teşekkürümü. Campbell bıraktı Cruyff'a. Cruyff. Oy! Cruyff. Abi benim ofansif orta sahalar yanıyor lan. Vieira'yı gördük. Vieira. Offside varmış. Keşke oraya değil de Torres atsaydım, en azından faulümü kullanırdım. İşte. Eder Militao. Eder Militao indirir misin? Teşekkür ederim. Campbell eyvallah. Cruyff. Cruyff bıraktı Gerrard'a. Gerrard. Abi Jorginho aldı da. Şimdi o topu bir alıp bir gole daha gidebilirim. Ya ben canım bir gol daha istiyor kanka ya. Lütfen be, üzmeyin beni. Allah'ım. Bitti bitti. Ama çok tatlı bir maç olmadı mı? Ben bayıldım. Harika bir maçtı bence. %84 isabetli pas oranı. 7 şut, 5'i kale olmuş, 3 gol var ki. KAKA 1 gol, 2 asist oynadı. Golü öyle bir goldü ki, asistleri öyle asistlerdi ki iğne deliğinden geçti. Yargı abi. KAKA muhteşem bir detay, yemin ederim ya. Peki Ronaldinho'yla da Kaka'yla da Cruyff'la da nasıl oynadığımı benim takipçilerim az çok biliyor. Sizce hangisini ilk yarı hangisini ikinci yarı almalıyım? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.